Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Türk Turan Dünyamız, hoş geldiniz. Hepinize saygılar. Hepinize saygılar. Hepiniz yüreğimdesiniz yani. Hepiniz yüreğimdesiniz. Bugün yine sohbet konumuz şu olacak. Sohbet konumuz şu olacak. Türk Turan dünyasına, dünyamıza eşsiz hizmetlerde bulunan, büyük hizmetlere dokunmuş kişileri anmaya devam ediyoruz. Anmaya devam ediyoruz. Onları anacağız. Onları anacağız. Olmazsa olmazımızdır. Vefa borcumuzdur. Vefa borcumuz, bu insanları anacağız her zaman yani. Anlamamız gerekiyor. Şundan dolayı çünkü bu insanlarımız çok büyük hizmetlere de bulunmuşlardır. Türk Turan dünyamıza ellerinden geldiği kadar, ellerinden geldiği kadar ben böyle yayınlar yapmaya ki bu tanıdıklarımı, bildiklerimi bu dünyadan göç edenleri, bu ulu insanları sizlere anlatmaya devam edeceğim. Devam edeceğim. Bu bir vefa borcudur. Bu bir vefa borcudur ve yeni nesil gençlerimiz öğrenmek zorundadır. Bu değerli insanlarımızı. Bu değerli insanlarımızı. Çünkü bunlar çok değerli insanlardır. Bunlardan birisi bugün bahsedeceğimiz, siz söyleyin, Servet Somuncuoğlu. Servet Somuncuoğlu. Sohbet konumuz bugün o olacak ya. Servet Somuncuoğlu. Kendisi 1964 doğumludur. Kendisi 1964'tür. Yanılmıyorsam Ordu doğmuştur yani. Ordu'dur. Kendisi Türk Turan dünyamıza çok büyük hizmetlerde bulunmuştur. Çok büyük hizmetlerde bulunmuştur. Kendisi çok iyi bir fotoğrafçıdır. Çok iyi bir fotoğrafçıdır. TRT'de falan çalışmıştır yani. TRT'de çalışmıştır Somuncuoğlu. Ve gidip araştırdığı, özellikle araştırdığı yerlerden bir tanesi Orta Asya. Orta Asya'ya gitmiştir. Bizim Türk devletlerine yani. Kırgızistan'a gitmiştir. Kazakistan'a gitmiştir. Buralarda, Moğolistan'da, Tuva'da, çok yerlerde kaya resimleri çekmiştir. Kaya resimleri çekmiştir. Çok büyük, çok büyük araştırmalar yapmıştır. Servet Somuncuoğlu.
Yanılmıyorsam bakarsın, yüz binlerce fotoğraf çekmiştir. Yüz binlerce fotoğraf çekmiştir. Da 3000 metrelere, 4000 metrelere kadar çıkmıştır. Dağlara çıkmıştır. Dağlardaki düşünün resimleri çekmiştir. Kaya resimlerini çekmiştir. Şu dağların üzerinde söyleyin, o kayaların üzerinde bir sürü resimler vardır. Türk Turan'a ait. Türk Turan'a bir sürü resimler vardır. Gidip orada çalışmalarda bulunmuştur Servet Somuncuoğlu. Dedi, kendisinin bir konuşmasını hatırlıyorum. Konuşmasını hatırlıyorum. Çok yoruluyordum dedi yani. Çok yoruluyordum dedi yani. Çünkü bir ekip çalışmasıdır bu yani. Ekip çalışmasıdır. Fazla destek görmedi Servet Somuncuoğlu. Fazla destek görmedi. Kolay değil. Yani 4000 rakımlı bir yere çıkıyorsunuz. 4000 rakımlı bir yere çıkıyorsunuz. Oradaki kayalarda olan resimleri çekiyorsunuz. Yani. Yürüyerek sırtınızda kameralar oraya kadar çıkıyorsunuz. Makineler. Kolay değildi yani. Kolay değildi. Hatta kendisinde bir kitabı çıkmıştır yani. Muhakkak tavsiye ederim yani. Artık ulaşabildiğiniz yerlerden Servet Somuncuoğlu çekilen fotoğraflar yani. Kaya yazıtları, kaya resimleri, özellikle kaya resimleri çok önemlidir yani. Bunu Türk Turan dünyamıza kazandırmıştır Servet Somuncuoğlu. Çok büyük bir değerdir yani. Çok büyük bir değerdir kendisi. Ama ne oldu? Aman oldu. Hep konuştuğum şey bu işte yani. Aman oldu. 54 yaşında öldü. 54 yaşında öldü bu. Servet kardeşim. Destek görmedi. Gitti oralar hep resimlerini çektiriyorum ya. Neler gördü? Bizim bilmediğimiz neleri gördü orada. Neleri çıkarttı meydana? Kimler rahatsız olmuştu bundan? Bakın. Bunun manası çok derindir yani. Servet Somuncuoğlu'ndan kimler rahatsız olmuştu? Neler çıkartmıştı? Bütün Türk sembollerini çıkartmıştı. Türk Turan sembollerini çıkartmıştı Servet Somuncuoğlu. Acaba kimler rahatsız olmuştu buradan? O yapılan o çizimler kayalara, dağlara ya, dağların eteklerinde, en yükseklerinde ya, yapılan resimleri gösterdi.
Kırgızistan'da, Kazakistan'da, Moğolistan'da. Bunlar Türk Turan'dı. Türk Turan yazıtlarıydı bunlar. Resimleriydi ya. Sembolleriydi, armasıydı, arması. Arma kelimesi de oradan geliyor zaten. Armadan geliyor. Dağların ismi zaten Arman Dağlarıydı ya. Dağların ismi Arman Dağlarıydı zaten. Gitti çoğu yerine. Görüyordu. O da biliyordu bir şeylerin saklandığını. O da çok iyi biliyordu yani. Servet Somuncuoğlu. Elinden geldiği kadar. Elinden geldiği kadar ya dedi daha çok resim çekeyim. Daha çok çekeyim. Daha yükseklere çıkayım. Daha yükseklere çıkayım. Ama bir can işte. Can. Dedim ya. Çok yoruldum dedi ya. İnanılmaz bir şekilde yoruldum dedi artık. Destek de göremiyordu arkadaşlar. Mesele bu zaten. Bizim anlayamadığımız nokta bu zaten. Destek göremiyorsunuz. Hani bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Türk Turan için saklanan şeyleri çıkartıyorsunuz. Saklanan şeyler. Dünya bilmiyor. Ama gidiyor Servet oralarda araştırmalar yapıyor. Bütün dağlara dolaşıyor. Bak dağları, dağları. Dedim ya dağlar 3000-4000 metre ya. Çıkıyor oraya kadar. Kolay değildir ya. Kolay değil. Ama niçin? Niçin? Türk Turan için. Türk Turan için. Gördü, gerçekleri görüyor çocuk. O da dedi ya, saklıyorlar bir şeyler dedi ya. Bizden bir şeyleri gizliyorlar dedi ya. Çünkü içeri hep bahsetmiştik yani. İçeride hep maval okuyan bir takım vardı. Masal anlatan bir takım var. Sözde tarihçiler yani. Sözde ayakçılar. Batı'nın uşağı olan zevzekler. Zevzekler. Özellikle bu tip insanlar Servet gibi kardeşim, Servet kardeşime düşman olan insanlardı yani. Bunlar oturduğu yerden palavra atan, sallayan sözde tarihçiler, sözde akademisyenler Servet gibi kardeşime düşman oldu yani. Niye? Servet yerine gidiyor. Yerine gidiyor. Araştırma orada yapar. Araştırma yerine yapan adamdır işte. Gider Servet. Ta dağın başına çıkar yani. Dağın başına çıkar. Bir kuruş menfaat gütmek için. Düşünebiliyor musunuz ya? Çıkar. Niye çıkar öyle kadar? Ya bir şeyler çıkartayım der. Bir şeyler, bir şeyler var. Gizleniyor. Ya tam şeysini bilmiyorum ya. Çektiği fotoğraf sayısını nereden baksan milyona yaklaşmıştır yani. Milyona yaklaşmıştır. Öyle biliyorum yani. Yanlış, yanılmıyorsam. Bunu araştırırsın. Servet Somuncuoğlu. Çok da büyük bir kitabı vardır. Fotoğrafları çekmiş olduğu bütün fotoğrafları. Kaya resimlerinin ya. Kaya resimlerinin dağların yamaçlarında en üstte. Buna bakarsınız Servet Somuncuoğlu'na. İnanılmaz, inanılmaz belgeler, kaynaklar ortaya çıkartmıştır.
Hep bahsederdi 10 bin sene, 15 bin sene, 20 bin sene bahsederdi bu kaya. Çünkü özellikle bu gölgelik, yani dağların yamaçlarında, bu gölgelik kısmında kalan yerlerde, aynı zamanda bu, bazı yerler buzul yerler yani. Orada kalan, düşün yani. Orada kalan resimler yani. Yani güneş vurmamış yani. Olduğu gibi sadeliğini korumuş yani. Sadeliğini korumuş. Bunlar hep Türk Turan resimleriydi yani. Türk Turan resimleri. Gördüm, hep bir şey yapmaya çalışıyordu yani. Bir şey yapmaya çalışıyordu. O da inanamıyordu çünkü bazı şeyler yani. Çünkü çocukluğunda öğrenmiş olduğu şeyler bambaşka şeylerdi yani. Bambaşka şeyler. Ama işin içine girince Türk Turan'ı görünce inanmaz. Ya dedi, saklanan bir şeyler var, saklanan bir şeyler var dedi yani. Bizden hep bir şeyler saklamışlar dedi yani. Elinden geldiği kadar dedi, elinden geldiği kadar gideceğim dedi yani. Gidebildiğim yere kadar gideceğim dedi. Ama ne oldu? Ama ne oldu? Servet kardeşime bir sansür uygulanmaya başladı. Sansür uygulanmaya başladı. Kimler uyguladı? Kimler yaptı? Niçin yaptılar? Niçin yaptılar? Servet gibi adama. Servet gibi adam gibi adama. Adam gibi adama. Neden yaptılar çünkü? Çünkü Servet çıkarttı o fotoğrafları alın lan dedi size. Alın. Alın Türk'ü Turan'ı dedi. Türk Turan budur dedi ya. Hani bahsedilen şey vardı ya, hani 1071'lerde geldiler falan diyenler. Takım var ya, Türkler Anadolu'yu 1071'de gelmiştir diyen mallar yok mu? Yok, malın gözünü seveyim. Ayakçılar yok mu? Sözde tarihçiler yok mu? Ama Servet bunları çıkartınca, bu muhteşem yapıtları çıkartınca dağların eteklerinde bu sözde tarihçi takımı, Batı'nın uşakları Servet'e düşman oldular. Servet'e düşman oldular ya. Nasıl böyle şeyler çıkar? Nasıl böyle şeyler çıkar? Ama gitti Servet dedim ya. Çekti o fotoğrafları ya. Gitti çekti dağların eteklerini ya. Buzlu bile olsa gitti yani. Gördü, gerçeği gördü ya. Saklanan gerçeği gördü. O taş yapıtların diyorum ya, taş yapıtların ya. Üzerine ne resimler var ya. Ne muhteşem resimler var. Tarihte 10 bin sene, 15 bin gidiyor ya. Bunları çıkarttı. Çıkarttı. Kimler için çıkarttı? Bizler için çıkarttı ya. Alın dedi ya. Alın saklayın bunları dedi. Alın saklayın dedi. Yoksa yarın dedi ya. Eloğlu sahip çıkacak bunlara dedi ya. Eloğlu sahip çıkacak dedi bunlara.
Ama dedim ya, kıymetini bildik mi? Kıymetini bildik mi? 54 yaşında gitti. 54 yaşında yani. 54 yaşında ululara karıştı Servet Somuncuoğlu. Ben tanışamadım. Ben tanışamadım. Çok da isterdim yani tanışmak. Çok da isterdim yani. Servet Somuncuoğlu'yla. Konuşmak isterdim muhakkak ya. Biliyorum çünkü. Bazı söyleyemediği şeyler vardı. Söyleyemediği şeyler vardı. Çünkü o da biliyordu çok şeyin gizlendiğini. Çok şeyin gizlendiğini. Ama dedim ya arkadaşlar, bazı gerçekleri ortaya çıkarttığınız zaman işte bu dünya böyle bir dünya yani. Bu dünya böyle bir dünya. Gerçekleri çıkarttığın zaman işte değil mi? Bazılarının hoşuna gitmiyor. Gitmez. Çünkü bunların anlattıkları masallar, siz gerçekleri meydana çıkarttığınız zaman çöpe gider. Çöpe gider. Ve bunların ekmek kapısıdır o masallar. Bunların ekmek kapısıdır. Ama sen gerçeği koyduğun zaman aman diyor, bizim ekmeğimiz gidecek diyor. Ekmeğimiz gider bizim. Hadi hep beraber toplanalım diyor bu sahtekar takımı. Sahtekar takımı, sözde ibrikçiler, sözde tarihçiler. Ne yapalım? Saldıralım ya. Servet gibilere saldıralım. Kazım Mirşan gibilere saldıralım. Saldıralım da saldıralım yani. Çünkü bunlar Türk Turan'ı meydana çıkartıyorlar. Türk Turan'ın içinde olan gizemli şeyleri meydana çıkartıyorlar. Neyi çıkartıyorlar? Saklanan tarihi çıkartıyorlar. Hep beraber birleşelim. Hep beraber birleşelim. Bu Türkçü Turancı takımını yok edelim. Yok edelim. Nasıl yok edelim? Aman medyaya çıkmasınlar. Aman medyaya çıkmasınlar. Nasıl olsa Batı bizi destekliyor. Medya elimizde. Medya elimizde. Bunlar da çıkartmazlar. Çıkarttırmayız. Çıkarttırmayız. Hepsi planlanan şeylerdi bunlar arkadaşlar. Hep planlanan şeylerdi. Servet Somuncuoğlu dedim ya, çok şeyler katmıştır. Çok şeyler katmıştır Türk Turan dünyamıza. Türk Turan dünyamıza. Değil mi? Binlerce değil mi? Yüz binlerce fotoğraf var ya. Yüz binlerce fotoğraf çekti o adam ya. Çünkü ben hatırlıyorum, bir röportajını seyretmiştim ben. Artık adam konuşacak hali bile çok yorgunum dedi yani. İnanılmaz yoruldum dedi yani.
Çünkü o şartlarda yani kolay değil. Yani fazla devlete destek vermiyor arkadaşlar ya. İşte mesele burada zaten. Devlet destek vermiyor. Bugün Fransa'da olsun. Bir Fransa'da mesela adamlar araştırmaya gidiyor. Araştırmaya gidiyor. Bu tip araştırma yapan insan, fotoğraf çekmeye gidecek insanlara ya Fransa uçağını gönderiyor. Helikopterini gönderiyor. Gemisini gönderiyor. Her şeyini gönderiyor ya. Sırf adamlar çünkü niye orada araştırmalar yapıyor bu adamlar ya? Araştırmalar yapıyor. Mesela ben özellikle çok sevdiğim bir kanal var yani. Ushia TV diye. Ushia TV çok severim yani. Hatta kanalın sahibi de Fransa Çevre Bakanıydı yani. Çevre Bakanıydı. Nicolas Hulot. Nicolas Hulot. Ki oralarda dolaşan bir insandı. Aşağı yukarı 30 sene dünyayı dolaştı bu adam ya. 30 sene dünyayı dolaştı. Ve altında bütün şeyler var. Söyleyeyim. Bütün Fransa'nın buna siz söyleyeyim bu kişiye bütün araç, gereçlerin hepsini vermişti bu insana. Adam dünyanın her tarafını dolaşıyordu ya. Adam dünyanın her tarafını dolaşıyordu. Bir de bunlarda şu rekabet vardır yani. İnanılmaz bir şey. Fransızlarla İngilizler arasında korkunç bir rekabet vardır. Niye? Belgeseli kim daha güzel çekecek yani? Belgeseli Fransız mı daha güzel çekecek yoksa İngiliz mi daha güzel çekecek yani? Adamlar kendi kişilerine verdiği kıymeti görüyor musunuz yani? Kendi kişilerine verdiği kıymeti görüyor musunuz? Adam bir gün Amazonlarda, adam bir gün Antarktika'da, adam bir gün Grönland'da, adam bir gün Çin'de, adam bir... Ya kardeşim adam nereye giderse gitsin yani. Bütün Fransa'nın dedim ya hükümet tarafından adama bütün destek veriliyor yani. Niye? Çünkü orada bulacağı şeyler diyor, bulup çıkaracağı, yapacağı belgesel diyor, Fransa'nın şanıdır diyor. Fransa'nın şanıdır diyor. Aynı şekilde İngilizlerde de var. Çünkü dedim arada rekabet var yani. Onlar da İngilizler de aynı şekilde. Yani kendi araştırmasını, kendi belgesel yapan insanlara her şeyi veriyorlar yani. Her şeyi ya. Ama bizde tam tersi yani. Bizde tam tersi. Servetçiğimi aldı. Şey gibi siz söyleyin. Dağın tepesine kadar çıkacak. O kadar dağ ya Kırgızistan, Kazakistan, siz söyleyin Tanrı Dağları, Moğolistan'da, Türkmenistan'da gitmeye daha kalmadı adam ya. Kolay değil yani. Kolay değil arkadaşlar. Çıkılmıyor işte ya. Sahip çıkılmıyor işte. Eloğlu nasıl sahip çıkıyor? Fransız olsun, İngiltere olsun. Nasıl sahip çıkıyor? Ama bizde yok. Bizde tam tersi yani. Tam tersi. Her şeyinden gidiyor yani. Her şeyinden feragat ediyorsun Türkiye'de yani. O bizim Türk Turan dünyasına hizmet eden insanlar her şeylerinden feragat etmiş insanlardır arkadaşlar ya.
Ama öbürküler sözde tarihçiler, dedim ya sözde tarihçiler, söz oturduğu yerden ahkam keserler, oturduğu ahkam keserler ama Servet Somuncuoğlu yerine gitti, yerine. Yerine gitti, dağların tepesine çıktı yani, araştırdı ya. Türk'ü Turan'a çıkartmak için. Ama maval okuyanlar, göbekleri büyük olanlar, bir konuşuyor ba, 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 ba diyenler yok mu? İşte bunlar ahkam kesenler. Aslında hiçbir şey bilmeyenlerdir bunlar ya. Hiçbir şey bilmeyenlerdir. Oraya koymuşlar da papağan gibi. Papağan misali. Papağan misali. Neye saldır? Türk Turan'a saldır ya. Türk Turan'a saldır. Ama Servetçiğim, bu ulu insan gitti oralarda. Dedim ya, çekti hepsini yani. Teker teker bütün fotoğrafları çekti yani. Size diyorum ya. Lütfen, lütfen çocuklarınıza bu resimleri muhakkak ulaşırsınız yani. Kitapları vardır Servet'in. Çekmiş olduğu fotoğraflar muhakkak vardır. Ulaşın. Bu çağda artık öyle biliyorsunuz yani. Ulaşmak isterseniz ulaşırsınız. Yani Servet'in yapmış olduğu, çıkartmış olduğu bu değerli bilgileri, fotoğrafları muhakkak alın. Evinizde bir kütüphaneniz varsa kütüphaneye koyarsınız ya. Dursun, yanınızda dursun ya. Yanınızda dursun. Çünkü çocuklarınıza gösterirsiniz. Çocuklarınıza öğretirsiniz yani. Bu çalışmalar kolay olmadı çünkü. Çünkü Servet destek görmedi. Servet destek görmedi. Ama Servet bize muhteşem şeyler bıraktı. Muhteşem eserler bıraktı. Hayatı pahasına, bakın diyorum. Hayatı pahasına. Ama kıymetini bilemedik ya. Kıymetini bilemedik. İşte biz böyle bir toplumuz ya. Biz böyle bir toplumuz. Her şeyden bahset ama Türk Turan'dan bahsetme. Her şeyden bahset, Türk Turan'dan bahsetme. Böyle bir toplum olduk ya. Ama dedim ya, durmak yok. Durmak yok. Bu insanlara her zaman için minnettarız. Öyle söyleyeyim. Minnettarız. Çünkü Servet çok şeyler kazandırmıştı yani. Çok şeyler kazandırmıştı Türk Turan tarihimize. Bunu ısrarla söyleyeceğim ya. Israrla söyleyeceğim dedim ya. Canı pahasına olsa. Canı pahasına gitti yani. Yorgunum dedi artık ya. Çok yorgunum demişti. Çünkü bazıları hissediyorsun arkadaşlar yani. Aman abi bahsediyor muyuz? Bahsetmiyoruz. Turan dünyamız bahsediyor mu? Bakın diyorum ya. Bahset söylenmiyor. Servetten bahsedilmiyor.
Geldi geçtik yok. Bu tip dedim ya, bu tip değerlerimize her zaman sahip çıkacağız. Sahip çıkacağız. Çünkü onun göstermiş olduğu, çekmiş olduğu fotoğraflar bir belgedir. Dünyaya karşı bir ana kaynaktır, ana kaynaktır. Ana kaynaktır. Kim hikaye kursa, Türk Turan'a bir şey laf söylemeye kalkarsa, tersini söylemeye kalkarsa, işte Servet'in o belgesi var ya, dedim ya, işte belge ana kaynaktır yani. Bunu şak diye adam suratına yapıştırırlar yani. Şak diye yapıştıracaksınız yani. Bunlar sizin diyorum ya işte, tapu dedim ya, tapu senetlerinizdir ya. Tıpkı benim çıkartmış olduğum gibi dedim ya, söyleyeyim ya, Muktas, Medya Turan çivi yazıtları. Nasıl bunlar tapu, dedim ya, tapu senediniz dünyadaki, o da onu da çıkartmış olduğu o muhteşem kaya resimleri, yapılmış o kaya resimlerinin hepsini lütfen seyredin. O sizin tapu senedinizdir. Tapu senedinizdir ya. Bunlar olmazsa olmazımızdır. Büyük değerlerimizdir Servet gibi yani. Ya çok aynı yaşlardayız neredeyse ya. Düşün, yaşasaydı bu insan ya neler yapabilirdik ya. İşte diyorum işte böyle bir şey ya. Böyle bir şey. Sahip çıkmıyoruz. Sahip çıkmıyoruz. Hatırlatacağız arkadaşlar. Hatırlatacağız. Bunlar değerlerimizdir yani. Dedim ya, insanoğlu değersiz yaşayamaz. Yaşayamaz. Türk Turan demek özümüz demektir. Mayamız demektir ya. Mayamız demektir. Kök tengri dedik ya, kök tengri. Ulu atalar, ulu bilginler, gelenek, görenek, töre, bunlar dedim yani. Yaşatan değerlerdir bunlar. Bunları kaybederseniz, bak kaybederseniz yok olmaya mahkumsunuz. Yok olur gidersiniz. Yok olur gidersiniz. Onun için dediğim gibi hizmet edenlere, yani Servet gibi arkadaşlarımıza her zaman için ruhu şad olsun. Bunu söylüyoruz tekrar. Işıklar için yatsın. Sahip çıkacağız arkadaşlar. Sahip çıkacağız bu değerlerimize yani. Yazın kenara bunlar. Kimler var? Ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum yani. Anlatmaya çalışıyorum. Vakit buldukça. Vakit buldukça. Çünkü ya dedim ya, muhteşem şeyler çıkarttı. Muhteşem eserler çıkarttı. Tapu senedimiz, tapu, onun çektiği o resimler, o muhteşem fotoğraflar bizim tapu senedimizdir. Dünyaya karşı. Dünyaya karşı. Maval okuyan takıma karşı. Masalcı takıma karşı. Üçkağıtçılara karşı.
Sözde tarihçilere, ibrikçilere, besillilere karşı yani. Onu çıkarttı. O muhteşem fotoğraflar, onlara sahip çıkıyoruz. Sahip çıkıyoruz. Dediğim gibi kitabına muhakkak ulaşın. Çocuklarınıza gösterin. Bunlar güzel şeylerdir yani. Bunlar güzel şeyler. Onlar da öğrensinler. Onlar da öğrensinler. Mutlu olsunlar çocuklarımız. Ve geleceği dedim ya her zaman dimdik bakarlar. Gururla. Gururla bakarlar. Buradan dediğim gibi geldik bir sohbetin sonuna. Servet kardeşimizi andık. Servet Somuncuoğlu'nu. Servet Somuncuoğlu'nu. Yüreğimizdedir. Her zaman yüreğimizdedir. Yüreğimizde yaşayacaktır. Dedim ya ululara karışmıştır. Ululara karışmış. Bizlere çok şey vermiştir. Ona her zaman için minnettarız. Türk Turan dünyamız kendisine minnettardır. Bu ulu insana. Ben buradan hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Başka bir sohbet programında görüşmek üzere. Başka bir değerli insan anmak üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.